Yeme içme mekanlarını tekrar yapalım. Bir sürü akşam.
Başkanım buradayız. Başkanım.
Herkese merhaba. Burası Antakya Defne'nin tam ortasında olan Expo alanı. Yaparken, bittikten sonra hala birçok siyasetçinin polemik haline getirmek istediği mekan. Biz burayı yaptığımızda toplam İskenderun, Defne, Antakya, Arsuz üç yüz yirmi dönüm arazi içerisine bu mekanların toplamı yedi yüz elli milyona mal olmuştu. Ama bazı spekülasyon yapmak isteyen siyasetçiler bunu dört milyar, beş milyar, altı milyar, en son sekiz milyara kadar çıkarttılar. Ama gerçekte yedi yüz elli milyona yapmış olduğumuz bu iki mekan şu anda deprem sonrası Hatay Büyükşehir'in konuşlandığı yer oldu. Ve bütün birimlerimiz bu mekan içerisinde Hatay halkına hizmet etmeye devam ediyor. Biz iki bin on yedide gastronomi şehri olmuştuk. UNESCO tarafından tescillenmiştik. Bu tescilimiz hala devam ediyor ve bizim taahhütlerimiz de hala devam ediyor. Bu taahhütlerden bir tanesi de gastronomi alanında bir mutfak yapmamız, bundan toplumun faydalanması ve bu mutfakta Hatay'ın kendine özgü yemeklerinin çıkmasıydı. Tabii depremde bizim gastronomi evi yıkılınca Antakya e, Expo alanında bu A bloğun en üst katının terasıyla birlikte müthiş bir gastronomi evi yaptık. Burada Hatay'ın kendine özgü yemekleri uygun fiyata ve çok güzel bir manzara içerisinde eşinizle, dostunuzla, gelen misafirlerinizle kullanabileceğiniz, seyir anlamında da göz zevkinize müthiş katkı sağlayacak bir mekan oldu. Bu sadece Hatay'ımıza değil, Türkiye'mize hayırlı olsun. Hatay yavaş yavaş tekrar küllerinden doğmaya devam ediyor.
UNESCO Hatay Gastronomi Evimiz sadece yemek kültürünü değil, Antakya'ya, Hatay'a özgü bütün kültürü yansıtmaktaydı. Pek çok da inovatif çalışmaları yürütmekteydi. Bugünden itibaren Antakya Expo alanında devam edecek. Bir bağışçımızın bize gönderdiği bir Antakya mobilyasını da kahve köşesi olarak burada yine planladık ve hizmete açtık. Sadece gastronomi alanındaki yemekler değil, kahve kültürünü de burada yaşatmaya çalışacağız. Ben herkesi, bütün kadınlarımızı, çoluk çocuk eşleriyle beraber herkesi buraya davet ediyorum. Kültürümüz yaşasın, sürdürülebilirliği sağlansın.